Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün ikisi de manken olacak. Manken olun. Kim daha güzel manken olursa ismini yorumlara yazın. Bu tarafta bunun adı Mirhan. Onur Mirhan. Bunun adı da Baran. İşte bu söylediğim gibi Baran. İşte hangisini mankenliğinizi başlatın, dur geliyorum. Sizi itmeye. İlk Baran'dan başlayalım. Gittim. Arkaya düştü. Bir ayağından tutalım. <laughs> Çekelim. <laughs> Tamam. Bu manken tamamdır. Lan <laughs> manken üstüme düştü. Şu manken şu mankene çarptı. Bu manken yere düştü. Bu manken ayağını tam sağlayamadı. Bu manken kafasını döndürüyor. Bu manken <laughs> gülüyor. Bu manken ayağında kafasını vuruyor. Çok iyi bir video, beğenin.